Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci bildiğiniz gibi Marmaris'e gitmiş. Özge Yağız'ın doğum günü olmuş arkadaşlar. Ee, Gökberk Demirci İçimizden bir dizisinin e, setine gitmiş ve e, dizinin Havvası ile çok güzel bir fotoğraf çektirmiş. Bildiğiniz gibi e, Özge Yağız'ın saçları, e, giyimi tam e, bambaşka birisi oluyor e, dizide. E, ve Gökberk Demirci e, yani Özge'ye değil dizinin Havvası ile fotoğraf çektirmiş ve sosyal medyada paylaş, paylaşmış arkadaşlar. Bu ise fanlarını e, Özge Yağız'ı yani Havva gibi görmesi ve onunla fotoğraf çektirip paylaşması çok hoşuna gitmiş ve onlara e, övgüler yağdırmışlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.